Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bazı arkadaşlar ithalatçı garantili telefon almakta çekinceleri var. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın bu benim N on birden aldığım Mi beş S telefonum da e, ithalatçı garantili bir telefon. Ee, bunun iki yıl garantisi var. Aynı şekilde faturası var. Yine bir bozuldu ya da bir sorun yaşadığım zaman resmi servise gönderir gibi gönderebilirsiniz. Eğer baktığınız onarım yapılmıyorsa değişim talep edebilirsiniz. Yani her türlü hakkınız resmi ithalatçıda ki olan her türlü hakkınız e, paralel ithalatta da var. Bakın mesela hepsi burada satılan bu telefon. Yine aynı şekilde gitti gidiyor üzerinden satılan bu telefon. Yine aynı şekilde N on bir üzerinden satılan bu telefon ithalatçıların getirdiği telefondur. Çünkü Xiaomi markasının Türkiye'de resmi distribütörü yok. Yani Xiaomi Türkiye'de kendi eliyle telefonunu satmıyor. Bunun yerine Türkiye'deki firmalar ithal ediyorlar. Sanayi Bakanlığı'ndan izin alıyorlar. Vergisini yatırıyorlar. Faturalarını da kesiyorlar ve Türkiye'de bunu satışa sunuyorlar. Yani e, hiçbir çekinceniz olmasın. N on birden hepsi buradan gitti gidiyordan istediğiniz yerden seçin. Satıcıların yorumlarına bakın. Fiyat avantajı da varsa e, alın derim. Şu anda mesela e, bakın bin iki yüz kırk beş lira gitti gidiyor da. Hepsi burada da altın rengi bin iki yüz lira. Ee, benim kullandığım, şu anda kullandığım beyaz olarak geçen ama arka tarafı gümüştür arkadaşlar. Beyaz, ön tarafı beyaz, arka tarafı gümüştür. Bence çok şık bir telefon. Bunu tercih edebilir. Bu da bin üç yüz beş lira. Ee, dediğim gibi iki yıl garantisi var bunların. Hiçbir çekinceniz olmasın. Bir herhangi bir sıkıntıda servisine gönderirsiniz. Ha, tabii ki şöyle bir şey var. Forumlarda da okumuşsunuzdur. Ee, bu ithalat garantili, ithalatçı garantili olan telefonların teknik servislerinde bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Mesela genelde kullanıcı hatası deyip size telefonu geri gönderiyorlar. O zaman ne yaparsınız? Elinizdeki faturayla hakem heyetine gidersiniz ve hakkınızı orada ararsınız. Tabii bu süreç üç dört ayı da bulabilir. Bunları da göz önüne alın lütfen. Ancak dediğim gibi ithalatçı garantilerinde fiyat avantajı var. Ee, yine sorularınız olursa videonun altına yazarsanız ben yine cevap veririm. Teşekkürler.